Tamam, tamam anladım. Bir gelişme olursa haber verin.
Uyanmamış değil mi daha? Allah'ım bir an önce bitse şu kabus keşke.
İnşallah.
Anneciğim bir şey yemek istemiyorum demiştim.
Suna sadece çorba var zaten. Hem iki kaşık al.
Yok zaten bu iğne aptal gibi yaptı. Ben elim ayağım tutmuyor. İstemiyorum bir şey yemek.
Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Hiç yapmadığımız bir şey. Kızıma çorbayı ben içireyim.
Baba ben...
Biliyorum yiyebilirsin. Ama izin ver, ben yapayım. Yıllarca bunun hayalini kurdum ben. Acaba Suna ne yapıyor? Okula gitti mi? Kimse onu üzüyor mu? Canı sıkıldı mı? Benim bunu yapmaya ihtiyacım var. Evet.
Tamam.
Uçak geliyor.
Baba ne uçağı ya?
<laughs> Uçak geliyor kızım, uçak. Geldi, geldi, geldi. Evet.
İyi tamam.
Annem küçükken derdi ki, ne kadar tanesi kalırsa o kadar çocuğun olur.
Ay yok istemem çocuk falan. Uğraşamam.
Ne yani beni torunsuz mu bırakacaksın sen? Hı? Derler ki, dünyaya bir kız çocuğu getirdiğinde ölürken elini tutacak insanla tanışırsın.
Sen hiç ölme baba. Hep yaşa.
Sen de benim elimi hiç bırakma kızım.
Acaba hiç yapmadığımız bir şey daha mı yapsak bugün? Bir fotoğraf çekelim.
Yok artık, şimdi mi?
Evet, ne olacak? Böyle bir ailecek fotoğrafımız olmasın mı?
Bence olur.
Hadi o zaman.
Geldim.
Hadi gel anne sen de. Çekiyorum. Yaklaşın. Beni öpün ikiniz.
Suna.
Öp anne beni. <laughs> Çok güzel oldu.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.